Yurt dışından getirdiğimiz ürünümüz.
Meksika'dan özel getirttirdim bunu.
Adam cilatini sıfır açırıyor.
Meksika'dan yeni geldi. El yapımı bunu Afrika'daki köleler
Dünyada eşi benzeri yok.
şey yaptı yani, özel getirttirdim bunu.
Sürünün son ürünümüz.
Bak koklayalım bir kalite kokuyor mu?
O yerli mahsul.
Ne malzeme?
Ah, Orhan.
kırk bir kırk çelik.
Bütün dünya bu malzemenin peşinde.
Kamyonumuzun sahibi. Büyük ustad.
Buna bak. Bir klip satamadık şuraya. Şu kabloları izler misin? Ha. Onu da çözdüm. Ben kabloları sıkıştırdım şuraya.
O sekiz anahtar mı?
Valla herhalde öyle bir şey. Ya sekiz.
Zaten gevşekmiş bu.
Evet.
Niye
Çok sıkı olmasına gerek yok. Şey düşmesin yeter.
Ben tamam.
Bu çizik. Nazar boncuğu.
Boyacı çapayla.
Sen önü yap Durmuş, orayı sile, sen sil, önü yap.
Ha.
Sen önü yap. Oradan da ters değil mi? Şöyle. Ha, yeter bu kadar. Şunun üstüne kat abi şöyle.
O pişti bile.
Ha, şöyle kalsan yeter. Maksat hani şu kablonun var ya. Şu alttan biraz daha indirek ki şey tam gözüksün yani.
Evet, tamam.
Bak motorda parlatıyor bir tane.
Yıkama parası da alacak. <laughs>
Bugün yövmeye doğrusun hadi yine durma.
Şöyle.
Önden yaparsa
Göz kararı yapsam bile yeter ya. Ben inanıyorum gözüne. <laughs> Ver biraz.
Bir de yamuk oluyor. Bu kendime götün gelsin.
Bunun rengini değiştir değiştirir dururuz. <laughs> Siyah yaparız. Kırmızı yaparız, sarı yaparız.
Ara, mesela o siyah şeridi çıkarıp şey yapabilirim. Sarı yapabilirim mesela. Durmuş.
Ya bunu yaptırmak da mesela.
Durmuş. Sen şu tarafa geçer de şöyle. Kameran tam böyle.
Kamerayı iyi sen şuraya.
Lan yok, ora gözükmüyor.
Ben çekiyorum ya burada.
Ya sen şöyle bak, şöyle duracaksın şöyle yani.
Gel bak şöyle tut işte.
Ha, geçsin abi.
Bak şimdi. Tamam. Bir dakika bana bırak hele Durmuş şurayı bir. Hah, şimdi ağzından ağzından aç. Aç. Aç ya, boş ver. Dur.
Kim bu? Tanıyor musun? Şurada bir kayıt alacaktınız.
He?
<laughs> Sesi kayıt alıyor mu?
Arıyor.
Bunları da çek. <laughs>
Çek baba.
Tamam. Ne oldu abi orada?
Kapısını açmış arabanın eleman. Çocuk.
He.
O da onu dövüyor. Niye açıyorsun kapıyı falan filan. Baban gibi anasını yapıyor. Çağıracak babasını, bir de babasından dayak yiyecek. <laughs> Yok yani arabada bir şey olsa çocuktur yapar yani, arabanın da sen de kapısını kilitle. Doğru mu dede?
İşini sağ, e, ne demişler? Eşeğin sağlam kazan mı var?
Öyle abi, sen kapını kilitle, ne yapıyorsan yap ya, hayırdır yani. Sonra arayın babanın numarasını.
Durmuş direksiyonu bir düzleyelim oğlum, bak böyle.
Gayet güzel. Oo.
Değil mi?
Sen ne diyorsun ya? İyi olmaz olur mu dede? Çok güzel.
Mükemmel.
Şu aşağıdan sonra az bir şey kaymış ama o da yapacak bir şey yok.
Ne o?
Nazarlı.
Yok be dede.
Şu şeyden sonra. Şuradan sonra.
İşte oradan sonrası önemli. Benim için şuraya kadar benim abi.
Hep o da Durmuş'un yüzünden. Tamam, direksiyonu çevirebilirim Durmuş.
Bunu dolardan kesiyorum.
<laughs> Keşke söyleyemeyelim.
elli liraya olur mu? <laughs> Keşke arasaydık.
Numarasını ver. Numarasını ver. Ara. Ara ver. Durmuş onu kağıttan komple söksene.
Onu komple sökse de.
Yarıya kadar sök komple. Göz hizası çıkarsana.
Çok da şey değil yani.
Yakışır.
Gel sen tut şunu. Ben kırk yıldır bu işin şeyini yaptım diyor. Neyini?
Editörlüğünü.
Konuşamadım. Konuşabilsem. <laughs> Çok şey söyleyeceğim dedi.
Bir de yemiyor şeyi yaptı.
<laughs>
Babayın numarasını.
Senin baban var ya baban.
Hmm, valla. Güzel olur kına. Evet bak o tek çizgi kurtarmazmış. Gördün mü?
Gördün mü?
İki şey olunca
Hmm.
o kartal da ben koyayım mı oraya?
Oraya bence o kartalı atarım. Çünkü niye biliyor musun? O şey var ya, göstergeyle aynı şeyde ya. Bu adam bu işin duayeni görüyor musun?
Vallahi.
Bazen bana kızıyor ama.
Sen ne anlarsın gofik.
<laughs> Bu adam <laughs> ne aksesuarın ne?
<laughs> Evet.
Parlak siyah mı yapsaydık aslında?
Parlak siyah şey mi?
Öyle daha güzel oldu bence.
Ama o kartalı attın mı daha değişik durur.
Evet. Onu takarım bir ara ya. Ön çamurluğu sökmem lazım onun için.
Aa.
O zaten çamurluk tam sıkı olmuyor. Biraz gevşek ya. Oynadım mı kırılmasın diye. Ben gevşettim onu. Harbi daha güzel oldu lan.
Bu YouTube
Vallahi var ya. Ne?
bulacağı. Bu motor ne olarak geçiyor?
Çapur.
Chopper olarak mı? Chopper. Modifiye tuning.
Oo, baksana nasıl oldu ama?
Yanar.
Dehşet. Allah.
Dışarıda çekeriz şimdi bir de. Evet.
Nasıl kafaya bak. Resim açık böyle yapıyor.
Bir de şey, Allah milyon birisi vardı, on bir onu getirmiş, on bir onla fotoğraf çeksen
Evet. Resim açık böyle yapıyor. Niye yaklaşmıyorsunuz ya? Resim açık.
Böyle şeyler iyi bir icat aslında ha, görüyor musun? Elini böyle iki saat tutmaya
Tabii canım, sabit, stabil. Senin kameran da güzelmiş ha.
yanar. altmış bin dolar, dolar verdim abi şuna ya.
Ne bu? Ne bu?
S yirmi üç. Ult-, Ultra alacaktım.
Harbi.
Ultra büyüktü.
Harbi şeyi çok güzel renkleri veriyor. Keşke.
Büyük telefon kullanamıyorum.
Hatta
Elim baksana ne yaptı görüyor musun? Telefonluk oldu elim.
ha.
<laughs>
<laughs> Telefon tutacağı. <laughs>
Kaliteli telefonu falan olursa.
Gel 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 kartel gel.
Koltuk var.
Şey, evet.
Hoş bitti.
<laughs>
O iş tamam.
Gerdirdim şeyi. O aşağıya bastır ortasına. Tamam şuradan bastır.
Geliyorum ben parmağımla.
Gerdiriyor musun? Gerdirsin.
Şşt, parmağımla geliyorum ben.
Gerdiriyorum.
Şuraya geçene kadar geleyim.
Koltuğu tutamadım. Dur.
Daha fazla gidemiyorum.
Gerdirerek yapman lazım değil mi?
Gerdiriyorum zaten.
Oraya girmiyor ki parmak. Biraz daha parmaklayayım mı?
Değil mi? Dedemin Toros dağları gibi yaptın yemin ediyorum.
Nasıl Toros Dağı?
<laughs> Ona lan dedemin Toros Dağı.
Benim dedemin Toros Dağı vardı, haberim yok.
He? Toros Dağı varsa burada ne işimiz var bizim? Hemen Toroslara gidiyoruz.
Aklım fikrim Toroslarda. Motor alırsam Toroslara çıkacağım.
Ah Toroslar. Evet, harika bir atlayış. Çok güzel oldu ya. Ön kaburun çok hoşuma gitti ya.
Oraya şey.
Baksana abi. Hani şey oldu, dolu durdu yani.
Ya. Ben sana diyorum abi, sen yok diyorsun ama sen beni dinlemiyorsun.
Tamam dinledik işte, tamam dedik ya. Ya olmadı mı? Baksana abi.
Beni ikna edene kadar üç ay geçti. <laughs> Bunu şuraya gel ya. Şurayı bir düzelt de şurayı.
Dur lan acele etme. Bekle bekle.
Tamam.
Hani üç iki bir kayıt ne oldu?
üç iki bir kayıt.
Bilim sesi iki yirmi.
beş kişi bir motoru kaplıyor ya.
Ee, kıl müşteri sahibi çok iyi.
Motor, mot, motoruna bir ağırlığı var yani.
Hacı orada çok açacağız, çok önemli değil. Orada koltuğun altında kaybolacak gidecek.
Ortalamayı yakala orada. Bu şerit şeritten <laughs> kırılmaz la diyor.
Elini korkak alıştırma değil mi? Evet.
O şeritten iki tane daha çıkaracaktın ha. Şuraya da ekleyeceğiz.
Evet. Aynen.
Ha bir de ora kaldı değil mi? Orada doğru.
Bir, bir boy daha çıkaracağım.
Ya da ne yapacağız? Ben onu düşünüyorum şimdi. Oraya...
Yana mı? O yazıdan işte. O yazının o desenli varsa elimizde, anladın mı? Böyle imzalı böyle.
Ha öyle değişik bir şey olsun.
He.
Okunmasın ya, önemli değil. Dursun da.
He. Daha yeni bak biz videoda baktık mesela nasıl okunmuyor yazı.
Şunları şu kenarları boyayayım.
Ama güzel duruyor yani.
Güzel duruyor.
Böyle beğendiğim bir söz varsa ya da.
Babam sağ olsun.
Evet.
Ceddin dedem.
Ottoman Empire yazıyor.
Mükemmel bir atlayış. Şunu koyalım abi yerine. Evet. Harika bir atlayış. Aynen öyle. Hah. Cillop nokta com.
Nasıl yakış?
Ben şeyleri var şimdi.
Tamam, şimdi ortaya şeridi çıkardırmış orada.
Pick-up yok muydu ya?
Ha.
Ah. Kapısı kilitlenmiyor muhtemelen lavuğun. Yok bir de o çocuklar geldi. Senin arabandan da fotoğraf çektirdiler.
Ne?
Senin arabanın önünde fotoğraf çekti o çocuk. Bir arkadaşının fotoğrafını çekti o çocuk.
He.
Diyecektim para ver bu çocuk falan diyecektim de. Gitti ona yakalandı. Dayaydı. <laughs> Acı.
Lan temizlemene gerek yok Durmuş lan. Çıksın ki bir daha yaparız lan.
Tabii canım. O zaman garantili iş yapıyorsunuz, olmaz ki abi.
Ya sen var ya. Vallahi var ya. Zarar ettik ya.
Vay anasını zarar ettiniz. Tamam.
Sonra bir stop kaplıyor adam sekiz senede bir geliyor.
Ha.
Zaten arkadan biri çarpacak da stopu yenileyip gelir.
Evet bak o bunları yapınca motor daha dolu duruyor. Yani böyle boş durmuyor artık.
Dolar kattı üstüne direkt.
Ya. Çarpı bin dolar.
Az bir şey daha açman lazım.
Hı?
Neyse hadi karışmayayım ben.
Ustanın işine karışma oğlum bak şimdi işinin de gücünün de diyecek.
<laughs>
Onu yapıyor işte.
Bok istiyor. Sen ne anlarsın motordan?
Bu işin duayeni bu adam.
Ki o hareket ediyor sağa sola o parça. Yani o deri oynuyor yani onu, onu şey yapma.
Aynen. Yok ona zaten oynayacağım orantını biraz böyle.
O belki bir sola kaçar, bir sağa, o senlik bir şey değil yani.
Oo, bundan da ayrı bir şey.
Kurtlar sofrası buraya.
Oy Allah'ım yarabbim.
Biz buraya polis karakolu açsaydınız keşke.
Aslında şu zabıtanın gittiği yerler yok mu? Oraları hep şey yapmak lazımdı.
Çok aksiyonlu bir yer.
Evet, canını sıkılma.
Yapacak diyor.
O cadde üzeri sıkıntı ya.
Bize idare edecekti o adam orada.
Bizim için biraz şey oldu, iyi oldu. Hani o caddeden çıkmış olduk o bahaneyle. Abi kendi reklamın haricinde doğru düzgün iş yoktu. Kışın mesela durum. Millet sanki Ankara tatile gitmiş de sen
Bize bir de kocaman dükkan, üç katlı yer.
ısınmıyor.
Isıtmak, su.
Kışın zaten hiç iş yapamıyorduk soğukta.
Tabii canım.
Bir de millet sanki tatile gitmiş Ankara'da sadece biz kalmışız gibi hissettiriyordu orası.
İnsan geç.
<laughs> İnsan geçmiyordu. Araba bile geçerken sayıyorduk yani günde yirmi tane araba geçti caddede. Şurada en azından parka gidip geleni görünce içimiz rahatlıyor.
İçe attı.
Bayram mı seyran mı haberimiz oluyor.
Geçen İzmir'den araba geldi buraya.
Ne diye?
Stop kaplamaya.
Abim takipçilerinden meşhur.
Fanlarından ha?
Bir de Kastamonu'dan mı geldiler? Ordu'dan nerede?
altmış yedi nerenin? Zonguldak.
Zonguldak.
İşte
Zonguldak'tan geldi. Bir de şey aileli çocuklu gelen vardı ya.
He.
Onlar da orta, şey nerede? Ordu tarafından geldiydi herhalde.
Az kaldı durmuş. Biraz daha uğraşırsan meşhur olacaksın da. Ama o esnaya kadar kim öyle kim kalır.
Bizim meşhurluğumuz da şeye dönerler. Şu bir tane adam var ya, otobüse biniyor, otobüste gidiyor. Otobüs şoförü de bir tane şarkı açmış. Dinleye dinleye gidiyor. En sonunda yanındaki adam da diyor, şarkıcıyı unuttum hangisi olduğunu da. Ee, onu diyor ben söyledim diyor. Onu diyor türküyü söyleyen kişi benim diyor. He diyor benim dedem de zaten <laughs> diyor şu diyor, biliyor musun? <laughs> Halbuki o yani. Ya şarkıyı söyleyen adam yanındaki adam şarkıyı biliyor ama sanatçıyı bilmiyor.
Ha.
Bizimki de o hesaba döner. Hatta Kemal Sunal'da da var. Kemal Sunal meşhur oluyor. Şey neydi? Kabadayı gibi rolünde de. Otogara geliyor, millet gazetede bakıyor ölmüş ya. Arabada patlatıyorlar. <laughs> Vay vay diyor, iyi adamdı diyor. Tanıyor musun diyor, benim bir askerlik arkadaşım diyor. <laughs> Bizimki de ona döner. Abi ya der Adana'da bir kol, Ankara'da kol taksitör var derler. Bizi tanımaz.
Namın yürüyor da seni tanıyan yok diyor. Ben her gün Yükseltepe'de yürüyorum. Ama yok la, bayağı selam veren var bana. Ben tanımıyorum ama. Yürüyerek gidiyorum ya.
Nereye?
Eve.
He.
Yolda bayağı selam veren var. Dede ne yapıyorsun diyor. Emmi ne yapıyorsun diyor.
Nasıl oldu dede? Önlü arkalı.
yirmi beşe kaç olacak? dokuz buçuk falan geliyorsun.
Tamam, orijinalini ver, hiç bozma öyle.
Tamam.
Ne yazıyor? Aha, güzel. Gözlüğe de yazıyoruz mu abi?
Diğer tarafa doğru böyle çevireyim mi yoksa
Yana. üçü sekiz yapabiliriz abi. Olmaz mı?
bu tarafı mı böyle getirek?
üç sekiz mi? He.
Yok.
Yo yo oraya bura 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 durmuş bura.
O buraya. Durmuş.
İnce taraf şurası ya.
Yo. He, sonuna doğru yaklaştır ha.
Bak biraz içeri alalım ama bura çok kırıldı. Yani tam düz, düzüne çekelim. Az daha çek. Nasıl? Böyle güzel.
Tamam. Bükümü alacak ya zaten bir de.
Şöyle iyi mi?
İyi.
İyi bir mesafe diyor.
İyi olmazsa yarın yenisini çıkarırız ya.
Hiç. Dükkan belli.
Onunla öyle olur mu demiş. Ah.
Yaptırmış.
Üf. Motor devirme ama durmuş.
Motoru devirdiğin anda o dükkandan kaç.
Yok devirmez ya. Oraya mümkün değil. Vallahi var ya.
Tamirci, tamircilerde denk geliyor ya lan şey neydi adam kirko şeyin üstünde, kirkonun üstünde.
Dede sen bu işi biliyorsun ha. Dede.
Evet abi.
Vallahi siyah olması her şeyi değiştirdi.
Orijinal fabrikasyon oluyor.
Görüyor musun? Yanar.
Evet.
İşte önemli olan okunması değil. Önemli olan dekor katması.
Merhaba gelsin yirmide otuz lan.
Ya.
Şöyle düz, düz değil. Şimdi istediğin gibi. Gir oyna çık oyna.
İyi mi böyle abi?
Göz kararı yap işte durmuş diyor.
Hmm.
Şuradan büküm yerine işte iki parmak falan var böyle. Uykum geldi.
Aynen.
Kalk sinek kalk git. Oğlum bak git.
Bak bir de sunroof yazısını çıkar biz geliyor diyorlar.
He, ona şey yapsan elinde patladı ha.
Gitti eline. Bir de özel yazı.
Hiçbir yere duydurma. Başta santim bir santim küçük ya da büyük gelse olmaz mı?
Hı. Yanar.
seksen bir düz değil mi?
Hı hı. Şey çok güzel oldu ama seksen bir onu böyle yaptın ya. Üç boyutlu gibi oldu.
Yanar. Böyle beğendiysen on bin lira. Beğenmediysen ne verir senin, senin
Hiç beğenmedim ama. Böyle yazım olur ya.
Yap.
orada gidesin.
<laughs> Ay dakikada hiç düşünmeden cevap veriyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç beğenmedim. Bu nedir ya? Sak sak.
Yapacağın işi.
<laughs>
Yapacağın işi sökündü.
Şikayetçiyim ya.
Düz mü yapıştır? Düz yapıştır.
Düz yapıştıracaksın ha.
Şu an iyi. Gibi. Evet. Ama şey.
Yanar.
Pardon pardon on numara.
Boyanın altında gibi duruyor.
Hı. Küçük imza. Git.
Oğlum çok küçük oluyor değil mi?
Beğendiysen ne mutlu abi.
Beğenirsen beğenirsin abi.
Beğendiysen YouTube'a gel. Oo, para yakınca da mat siyah güzel duruyor.
Şöyle sinyal mavi mi duruyor yoksa var mı?
Dışarıda.